Türk Savunma Sanayi, Yavuz obüsüyle ihracat yaptığı ürünlere bir yenisini eklemeye hazırlanıyor. Makine ve Kimya Endüstrisi Anonim Şirketi, Fırtına obüsünün muharebe sahasındaki etkinliğini hareket kabiliyeti daha yüksek bir platformla artırmak, bu alandaki yüksek ihracat potansiyelini değerlendirmek için Yavuz obüsünü geliştirdi. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gerçekleştirdiği yurt içi ve sınır ötesi operasyonlarda ateş destek unsuru olarak kullanılmak üzere geliştirilen Yavuz'da, Fırtına obüsündeki gibi 155 mm 52 kalibre silah sistemi kullanıldı. Uzun yıllardır çekili ve kundağı motorlu obüslerde kullanılan silah sistemi, 6x6 araç üzerine monte edildi ve zorlu kalifikasyon testlerinden başarıyla geçti. Sistemin atışa hazırlanma süresi en fazla 1 dakika, atışı tamamlayıp mevzi değiştirmesi en fazla 2 dakika sürüyor. Araç, 5 mürettebatı taşıyacak kapasitede çift kabine sahip bulunuyor. Aracın azami hızı saatte 90 kilometreye çıkıyor. Yavuz obüsü, yüksek mobilite kabiliyetinin yanı sıra düşük bakım onarım ve nakliye avantajları sağlıyor. Halen 40 kilometre menzile sahip olan Yavuz obüsü, 1 dakikada 4-6 atım yapabiliyor. 18 mühimmat kapasitesi bulunan Yavuz obüsü tamamen zırhlı olarak geliştirildi. Silah sistemiyle NATO standartlarına uygun 155 mm çapında tüm mühimmatlar atılabiliyor. Silah sistemi ve mühimmat konusundaki çalışmalarla obüsün menzilinin yakın zamanda yaklaşık 2 katına çıkarılması hedefleniyor. Yurt dışı pazarın ihtiyaç ve talepleri de değerlendirilerek üretilen Yavuz'un ilk ihracat görüşmelerinde sona gelindi. Makine ve Kimya Endüstrisi Anonim Şirketi, yakın zamanda Yavuz ile ihracat başarısı yakalayan ürünlerine bir yenisini eklemeye hazırlanıyor.